Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum ilk öncelikle. Gurbetteki Aykut'unuzdan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomun da amacı arkadaşlar, akvaryum balıkları neden ölüyor ve ölüm sebepleri nelerdir? Bunlar hakkında kendi bilgimin doğrultusunda ve araştırmalarımın sonucunda size bilgiler vermek istiyorum. Her ölen balık sebepsiz bir yere arkadaşlar ölmez kesinlikle. İlla ki bir nedeni vardır. Bunlar hakkında sizi bazı başından geçen olaylarla beraber size anlatmak istiyorum. Videomun sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Abone olup beğenmeyi arkadaşlar unutmayınız. Benim balığım neden ölüyor? Benim balığım neden ölmeye başladı sorusunu ilk öncelikle kendinize sormanız lazım. Kurulum aşamasında yaptığınız hatalardan dolayı balıkların ölme nedeni %90 arkadaşlar bunun yüzünden kurulum aşamasında yapılan hatalar. Kurulum aşamasında aldığınız balığın ırkı, cinsi, ona göre su koşullarını sağlayabildiniz mi? Akvaryumunuzun içerisinde aldığınız balıkların doğal ortamını oluşturabildiniz mi? Bu soruyu arkadaşlar kendinize sormanız lazım. Balıkların ölümü %90 bu yüzden arkadaşlar kaynaklanıyor ve buradan başlıyor hastalıkları. Akvaryumun kurulum aşamasında bakterinin oluşması, su dengesinin sağlanması ve akvaryumun oturması. Arkadaşlar bunlar çok önemli. Bunları eğer yapmadıysanız zaten bu hastalıktan, yani benek hastalığı olmazsa diğer hastalık, mantar hastalığı olmazsa kuyruk erimesi, illaki bir hastalığa balığınız arkadaşlar yakalanması an meselesi. Ve bu ölümler olduğu zaman da insanlar hobiden soğuyor. Hobiden de soğuyunca bırakıyorlar. Ben şunu her defasında söylemek istiyorum. Söylemeye de çalışıyorum. Akvaryum balıkları süs balıkları değildir. Onlar da bir canlı. Onlar da bir can taşıdığını arkadaşlar unutmayınız. Eğer arkadaşlar akvaryumunuzun içerisinde kurulum aşamasını hepsini yaptıysanız ama benim gene balığım ölüyor diyorsanız akvaryumunuzun içerisinde su dengesizlikleri illaki vardır. Haftalık rutin su değişimlerinizi aksatıyorsanız ve yanlış yemleme yapıyorsanız, yanlış yemleme şöyle bir şey arkadaşlar. Aynı öğün vermeye çalışın, aynı saatte vermeye çalışın.
Ve aynı miktarda yem atmaya çalışın, uğraş gösterin. Ve arkadaşlar akvaryumunuzun içerisinde su değişimi yaptığınız esnada akvaryumunuzun suyu sıcaklığıyla değiştirmekte olduğunuz suyun sıcaklığı aynı olması lazım. Aynı olmasa da bile birebir yakın olması lazım. Çünkü ani sıcak soğuk değişimler de balığı hasta edebilir ve ölümle sonuçlanabilir. Başına gelen en büyük hastalık da arkadaşlar bu su değişimi yaptığınız anda sıcak soğuk değişimler, benek hastalığı. Benek hastalığı arkadaşlar nedir? Çoğu balıklarda görülen bir hastalık. Dediğim gibi ilk kurulum aşamasında yapmadığınız o su koşullarını sağlayamadığınız faktörlerden arkadaşlar dolayı beyaz benek hastalığı başlıyor. Balıklarda beyaz beyaz pullarında, vücutlarında benek benek arkadaşlar hastalıklar oluşmaya başlıyor, belirtiler oluşmaya başlıyor. Bunlar arkadaşlar oluştuğu zaman da tedavi altına almanız lazım. Ekstra bir tankınız olması lazım, karantina tankınız. Balıkların ölmesine izlemeyiniz. Bir sonraki videolarda zaten ben benek hastalığı, kuyruk erimesi, mantar hastalığı, bunları açıklayan hastalandığı zaman nasıl bir tedavi yapılabilir hakkında video çekeceğim. Bu videomun sadece balıklar neden ölüyor açısından size bilgiler vermeye çalışıyorum. Kendi doğrultusunda işte açıklamalarla okuduğum, internet sitelerinden yardım aldım. Ve arkadaşlar akvaryumunuzun içerisinde dediğim gibi su koşullarını güzel sağladıktan sonra benek hastalığı, benek hastalığından sonra kuyruk elemesi oluyor arkadaşlar. Kuyruk elemesinde onu kuyruğundan başlıyor. Artık iç organlarına doğru gidiyor. İçte enfeksiyonları, bakteriler oluşmaya başlıyor ve balığı öldürüyor. Ve sağlam bir balığınızı bile, yani iyi bir balığınız bile o balık ona bulaştırabilir. Hasta balığınızı gördüğünüzde ayrı tanka alınız ve akvaryumunuzun içerisine 3 haftada aralıklarla beraber su değişimi yaptığınızda 19 litre 20 litreye bir çorba kaşığı kadar tuz atmanızı tavsiye ediyorum. Bunun ardından %50 su değişimi yapmanız lazım ve su değişiminde yaptığınız zamanlarda diplerden almanız lazım. Çünkü suyu tam orantıda yenilenmesi için ve diğer sağlıklı olan balıkları Kurtarmanız için yapılması gereken bir durum. Ve bununla beraber akvaryumunuzun içindeki ısıtıcıyı biraz daha ısısını arttırmanız lazım ki diğer balıklarınız etkilenmesin ve hasta olan balığınız da iyileşmesini biraz daha hızlandırır. Benek hastalığı dediğim gibi bu şekilde tedavi edilebilir. Diğer şöyle bakacak olursak, şöyle insan bazen de akvaryuma dalıp gidiyor. Söyleyeceğim şeyleri de unutuyorum. Kusurumuz varsa affola. Ve bir başka soru arkadaşlar. Hasta balığımı nasıl anlarım? Zaten arkadaşlar bunu fazla bilginiz olması yani o kadar da lazım değil. Çünkü hasta bir balık her türlü kendini belli eder. Ama sayacak olursak balık yorgun, bitkin, uyuşuk bir durumda bulunur. Aynı noktada ileri geri takla da atabilir. Refleksi azalır ve diğer balıklar yanına geldiği zaman yani bizim tabirimizde vurma, yani diğer bir balığa vuruyor. O anda kaçmaz. Ve o anda arkadaşlar kaçmazsa zaten diğer balık yüzgecinden veya vücuduna vurma, darbeler verdiği zaman da arkadaşlar zaten tüm hastalıklar iyice içine giriyor ve balığı biraz daha durgunlaştırıyor, halsizleştiriyor ve daha çabuk ölmesine etken sağlıyor. Bunun için ayrı bir tanka almanı tavsiye ediyorum. Az önce de söylemiştim. Yine söylüyorum arkadaşlar. Ve hasta balık yüzerken sersem gibi durur. Akvaryum tabanında kayıyor gibi yüzer. Hasta balığın yüzgeçleri yapışmış bir hale gelir. Ve arkadaşlar hasta balığın yüzerken dediğim gibi yem yememe alışkanlığı gelir. Yem yemeye çıkmaz ve durduğu yerde kalır. Sudan dışarı çıkmaya çalışır, atlamaya çalışır. Yan yüzmeye başlar. Sürekli dipte kumda yüzmeye ve kaya dibine gitmeye çalışır. Hasta balıklarda gözlerinde beyaz noktalar görülebilir, oluşabilir. Ve bir başka konu da arkadaşlar açlık. Bir balık aç kaldığı zaman da halsizleşmeye başlayacaktır. Ve bu da bir hastalık belirtisi olabilir. Zehirlenme olabilir attığınız yemlerden dolayı. Başka bir balıklar tarafından yenilebilir, yani vurulabilir. Suyun içinde çöplere sıkışma, sağa sola vurma, yani bir yerlerini kestirme, kanatma gibi şekilde bir yara açıldığı zaman arkadaşlar balık hasta değil bile, değilse bile bir şekilde arkadaşlar hastalanabiliyor.
Şöyle benim de lepisteslerim, mollerim, yani insan şöyle bakınca gerçekten çok rahatlıyor. Yani bütün insanın günün yorgunluğunu alıyor. Bir sonraki videolarda da suyun berraklığı hakkında bir video arkadaşlar çekmek istiyorum. Berrak bir su nasıl olur onun hakkında da bilgiler vermek istiyorum. Ara ara böyle hem hobi amaçlı için hem hobimi yapıyorum. Hem de video çekiyorum böyle. Birilerine yardımcı olmak istiyorum. Olabiliyorsam ne mutlu bana. Şu an söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Geniş bir konu. Balıkların ölüm nedenleri bayağı bir geniş kapsamlı konu olduğu için arkadaşlar şu an kendi bildiğimin kadarıyla anlattım. İnşallah dediğim gibi birilerine vesile olabilmişizdir. Birkaç aydan beri video çekemiyorum. Malum burada da ben yeni bir hayat kurmaya başladım. Okula falan gidip geliyorum. Bunlar hakkında da sizlerle video hazırlıyorum. En kısa zamanda o video da gelecek. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.